Dilaver Bey, ee, kusura bakmayın kız kardeşimin çok önemli bir işi çıktı, yoksa kesinlikle gelirdi. Ne yapalım efendim, kader. Zaten benim de yeni felsefem şu artık. Kaderde varsa ekilmek, ne yaran ayakta dikilmek. Buyurun içeri geçelim. Çocuklara gözetmenlik edelim. Ay çok naziksiniz. Yeni felsefemin karakteristik bir özelliği. <laughs> <laughs> Ayşegül. Efendim. Pazar akşamı saat sekizde arasaydın. Sana bir şey söyleyecektim ya. Ee? Partiye girmeden önce söylemek istiyorum. Daha doğrusu sormak. Ay yoksa beklediğim soru mu geliyor? Ay heyecandan öleceğim. Şşşşt hop Ne oluyor bakayım burada? Hulki Hoca. Hulki Hoca? Hulki Hoca ya Hulki Hoca. Müdür Dilaver beni de çağırdı partiye gözetmenlik yapayım diye. Gözüm üzerinizde ona göre. Oh. <gülüyor> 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 Şu iki hoca da alim. Herkes meşrubat içer. Ne zaman görsem şalgam suyu içiyor. Ya boş ver sen Hulki hocayı. Sen bana bir şey diyecektin. Ha doğru. He? Ayşegül. Şalgam mı? Şalgam tabii ya. Birinci aile sırrını bulmak için. O zaman birinci kişi de Hulki Hoca. <laughs> ne? Ee, benim hemen Hulki Hoca'yı bulmam lazım. Ayşegül! Şimdi bana küçük beyinli diyen o herif bu okulda mı? Evet burada. Sen hiç merak etme. Ben seni ona götüreceğim. Gel sen benimle. Ha, sen görürsün benim yerime kız kardeşimi. Hatta o sarı çıyanı davet etmek neymiş? Şimdi Foyan meydana çıktı Serda. Seni o Normal eylem etmeyeceğimi söylemiştim. Ne oldu? Küçük bir takiple büyük sır meydana çıktı. Bekle beni bir haber. Kızlar, hazır mısınız? Hazırız. Güzel. Planımızı eksiksiz uygularsak, parti Hı. sonunda Selim, Ayşegül denen ezik kızın... bir daha suratına asla bakmamak üzere onu terk edecek Hı. ve Selim benim olacak, benim. Yürüyün kızlar, bu partide çok ortalık kırışacak, çok! Hem de çok! <laughs> Merda Hanım, siz ciddi misiniz? Vallahi kulaklarıma inanamıyorum. Demek ki Yavuz Sultan Selim, Mısır'a sefere gitmeden önce yolu şaşırıp... ...önce İran'a gitmiş, öyle mi? Ya sonra da bozuntuya vermemek için... ...ben zaten İran'a gidecektim deyip... ...gitmişken İran'da da Çaldıran Savaşı'nı yapmış. Ama ben inanın bunca yıllık tarih öğretmediğim Böyle bir şey ilk defa duyuyorum. Anlatmazlar bunları Dilaver Beyciğim, anlatmazlar. Ama siz de sanki böyle yaşamışsınız gibi anlatıyorsunuz. Ee, yaşadık tabii. Kuzenimiz vardı askerde. Çok esprili tüensiniz. <laughs> ya öyleyim de. Melda Hanım. Buyurun Dilaver Bey. Ben hayatımda sizin kadar tarihle ilgili, tarih bilgisine sahip insan rastlamadım. Tam ben de müsaadenizle bir, bir teklifte bulunmak istiyorum. Ne teklifi? Okulda tarih öğretmenliği yapar mısınız? Ay bilmem ki. Ne olur Melda. Al, bu iş için hiç ediyorum. Göster bana kepçeyi kafasında kır. Hah işte oradalar. İnanın çok ani oldu. Oo, oh, ben yokum ya muhabbeti nasıl da koyulaştırmışlar. Gel sen benimle. Hadi Vallahi bir düşüneyim. Ha düşün, düşün tabi, düşün tabi. Selda Hanım. Selda, ya adımı unutmamışsınız. Evet Selda. Ah bu da Cevat Usta. Bu da işte o. Şimdi yaktım çınarı. <laughs> kaçın, kaçın, ben ya, ben kaçın. Ya verme, kaçın. Aa, bakıyorum sesinden <laughs> de hiç çıkmıyor. <laughs> Kaçma, gel buraya. <laughs> ya ben nihayet izini buldum. Birazdan seni de bulacağım. İzini bile kalmayacak. <laughs> Nereye kayboldu bu? İşte şimdi yaktım çıranı. Vay vay vay. Kimleri görüyorum? Anladın mı beni? Sen ne zaman kıyafet değiştirdin? Saçların ne zaman uzadı? Seni Selda kol kola görünce aniden uzadı saçlarım. Kıyafetimi de üstüme kan sıçramasın diye değiştirdim. Kaçma! Kaçma! Kaçma şu nereye lan! Hop! Hop! Nereye lan! Evet. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.